Değerli piston takipçileri, gördüğünüz gibi rektifiyede ne yaptırıyoruz? Motorun blokunu getirdik. Motorlar tamirhanede sökülüyor, açılıyor ama toplamasını, işlemlerini rektifiyede yaptırıyoruz. Buraya neden geldi? Araç devamlı silindir kapak conta yakıyor. Yaktığından dolayı birkaç sefer yaktı. O sebepten ama ne varmış? Blokta yılma varmış. Bu bloktaki yılmayı şu anda burada rektifiyeci arkadaşımız son sistem bilgisayar sisteminde bu işlemi şu anda hazırlayacak. Silmeye başlayacağız. Başla yavrum. Evet, şu anda makinede, cihazda ayarlarını yapıyoruz. Silmeye başlayacağız. Evet değerli piston takipçileri, bazen bilirsiniz araçlarımız silindir kapağından conta yakar, hararet yapar ama contayı değiştiririz, hararet devam eder. Harareti şu anda tespit ettik, ölçümlerini yaptırdık. Motorun blok yüzeyinde yılma var. O yılmayı şu anda rektifiyecide aldıracağız. Ondan sonra da araçta conta yakma olayı da ortadan kalkacak. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü birkaç sefer silindir kapak contası değişen araç sahipleri oluyor, bıkıyorlar, yılıyorlar. Tabi bu silindir kapağını sökünce eğer şüphe varsa blokun yüzeyini de ölçtürmek gerekiyor. Değerli piston takipçileri. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu blokun yüzeyini ayarları yapılıyor. Burada da bu tarafa alalım. Bakın burada bilgisayarın ayarlarını gösterelim. Bu, evet değerli izleyenler, bilgisayar sistemde, son sistemde artık hatasız şekilde işlemler yapılıyor. Evet, başlıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi şu anda bu aracın motor bloku. Evet. Artık teknoloji çoğaldı. Her şey gayet dikkat edilirse motorlar daha güzel şekilde onarılıyor. Evet. Yani yeni blok almaya, yeni motor almaya gerek kalmıyor. Ne yapıyoruz? Bunu bu sistemle beraber pırıl pırıl şu anda eski haline gelecek değerli izleyenler. İşte o ateş atması gördüğünüz olay o işte hatalardan. Evet, yani blokta hata olduğu için o hataları şu anda bu şekilde alıyor. Evet. Tamamen bitsin. Tekrarında bittiği anda size tekrar da yüzeyini gösterelim.